Merhaba arkadaşlar. Bugün Last of Us Part bir bölüm altıyı çekiyoruz. Hazır mısınız? Evet arkadaşlar, bugün Last of Us Part bir bölüm altıyı çekiyoruz. Hazırsanız başlayalım. Let's go.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life.
Şöyle bir giriş yapalım. Buradan devam et diyelim. Evet, kayıttayız. Bir problem yok. Nasılsınız? Keyifleriniz yerindedir umarım. Ben iyiyim. Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz. YouTube'a videolar çekiyorum sizin için. Ee, birkaç editle uğraşıyorum.
Tamam, dur burada. Dur!
Short videolar için. Öyle.
Motoru kapatma Ellie.
E, bu kız yüzünden ölüyorduk.
Bence kabul et. Gayet güzel iş çıkardı.
Asla başaramayacaksın.
Burada Bill bizi bir siktir çekiyordu.
Aa, aa, aa. Ee,
Onu unutmuyorum.
tut.
Bu ne?
Onunla yoldaki arabalardan benzin çekersiniz.
Çok sağ ol. Bak bile ortağın konusunda zor biliyorum. Ve ben e,
Ödeştik mi?
ödeştik.
Şimdi kasabamdan siktir git.
Lan orospu çocuğu sen. Gidelim ya. Neyse. Gidiyoruz arkadaşlar. Yağmurlu yerlere doğru. Uş. Uyar, o ne lan? Uyuyarak araba kullanıyor zannettim ha.
Abi ya.
Ne var kız?
Hey, sen hani uyuyacaktın?
Tamam. Dışarıdan öyle görünmüyor ama bu roman <clears throat> bayağı akıp gidiyor. Tek bir sorun var. Baksana.
Ne?
Devam edecek.
Heh, devamda bulamaz.
Adamları bozuyorlar.
Nereden aldın onu?
Aa, bilin oradan. Yani bir kenarda duruyordu işte ya.
Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın
Başka bir şey al.
Şey...
lütfen. Biraz yorum yapın.
Kaset. Nasıl, nostaljik hissettin mi?
Yorumlarınız benim için çok önemli. Kötü, iyi, çirkin, ne bileyim eleştiri e, yapın.
Şey, bu şeyler benden de yaşlı sayılır. <laughs> Olsun, hadi takalım.
Yapın. Yapın yani. Birazcık yapın da şöyle bir etkileşim yapalım birbirimiz arasında.
Yani hiç yoktan iyidir. Ah, eminim kan kan akşam bunun yokluğunu çeker.
Bu arada kameranın yerini değiştirdim.
Hı hı.
Bayrak arkada daha net belli oluyor.
Fazla yazı yok ama bayağı ilginç fotoğraflar var.
Ee, kameram ne diye soracak olursanız telefonun kamerasından çekiyorum.
Ee, dur Ellie, o çocuklar için.
Oha! Ulan yürürken bacağına falan çarpmıyor mu bu şey
Vallahi biraz daha böyle profesyonel olursak
Bırak şunu.
ya?
şöyle dört K bir kamera alırım.
Bak.
Biraz sakin olsana. Gerildiğine göre bir bakmam lazım.
Yukarıdan veya ne bileyim arka dekorasyonu değiştiririm.
Aa, bu sayfalar niye yapışmış?
O şekilde çekimler yaparız. Yaparız oldu yaparız.
Ee,
<laughs> Şaka yapıyorum be abi. Bay bay dostum.
Damar F M.
bence biraz uyu hadi. Ha?
Yorulmadım ki.
Ay ay ay. Resmen harika.
Ne yapıyoruz?
Hmm, kapalı yola geldik.
Boş ver.
Netçiydik la. Kameraya bak.
Yavaş ya.
Lütfen yardım edin.
Yok artık. Yardım edecek miyiz?
Kemerini tak Ellie.
Peki ya adam ne olacak?
Yaralı değil ki.
Ah siktir. Koş koş koş.
Ah! Sıkı tutun.
Kaza mı yaptık lan?
Ben iyiyim. Merak etme.
İn hadi çabuk. Ah.
Gel buraya.
Siktir. Ah.
Lan beni pezevenk!
Ah.
Lan bas bas.
Orospu çocuğu. Lan oğlum gel lan. Vururum ha. Öldürürüm kafasını, vur şunu. Aman. Şerefsiz oğlu şerefsiz.
Ne ayak lan bunlar?
Soluklan biraz. Gidiyoruz.
Al çantanı al.
Arkanda!
Nerede?
Eğil çabuk.
Lan oğlum. Lan ananı. Oğlum kurşunum yok. Mermim yok. Nane yedik ananı sikim. Lan oğlum çık. Vur şuna ama kodumu çocuğu seni. Rak kafa. Neyse şuradan aldık mı lan mermisini? Alamadık. Eğil abi. Oğlum aha burada bir şey var.
Arkamı kolla.
Kalas. Kalas'la kavga edeceğiz. Arkadaşlar.
Elinden kaçırma sakın.
Gel lan buraya. Ama buraya çıkarsak vurur mu bunlar, vurur.
Siktir.
O tarafta mı?
Lan mermi nasıl bulamıyoruz amına koyayım?
Yayılın.
Yayıl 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 yayıl. Şu orospu çocuğunu öldüreceğim. Gel buraya.
Hadi saklanmayı bırak.
Gel. Gel anasını siktimin oğlu gel. Amına kodu ha. Vur.
Adam burada değil.
Aman tanrım.
Vur vur vur. Şu tuğlayı da alalım. Alsana lan.
Hay ağzına sıçayım.
Nerede? Şimdi bu lavuğun oraya gideceğiz.
Ulan o şerefsiz bunu ödeyecek.
Lan ananızı s**tin.
Bak abi.
Dur şuraya geçelim.
Silah var.
O nerede lan? Ananın kaşları kara geç.
Hey orada!
Gördü beni. Vur şunu kafasına.
Öldür lan!
Gel gel. Gel. Gel amına kodum. Kaç kaç kaç. Abi hala mermi. Ananı sikeyim. Vur şunu, vur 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 vur. Kafasına bir daha vur. Amına kodum seni. La siktir ya. Na, ne diyorsun ya? Oğlum.
Siktir. Beni öldürme lütfen.
Öldüreceğim lan seni.
Sen beni öldürmezsen ben seni öldürmezsem kim kimi öldürecek? Öyle değil mi?
Tamam.
Sayın izleyenler.
Başka kalmadı galiba.
Şuraya geçelim.
İyi misin?
Evet, galiba.
Güzel. Çünkü gitmemiz gerekiyor.
Ne yapıyoruz?
Hadi.
Kaldır.
Geç hadi.
Yalnız hiç silah mermisi almadık. Mermi alalım biraz.
Altına koyacak bir şey var mı bir bak.
Çabuk bak. Bak gördüm Ellie.
Ee, burada çok acayip şeyler var.
Ellie.
Ne?
Tamam.
Ellie hadi Ellie. Ellie. Ellie sent. Hadi kanka.
Tamam, ben de ben de ben de.
Lan mermileri de alamadık ya.
Baksana.
Oğlum burada ne olmuş da böyle? Abo.
Orospu çocukları. Biz de böyle olabilirdik.
Oğlum bunlar bunların etini mi yiyor lan? Ne yapıyorlar? İnsan eti mi yiyorlar bunlar?
Acayip fazla insanı var.
Okuyayım bakayım ne, ne okuyacağız acaba?
Keşke bu tarafa hiç sapmasaydı.
Ananı sikeyim. Ayakkabı dört.
Hayattayız.
Ceket, çeşitli giysiler altı.
Sayılır.
X.
Gel gidelim hadi.
Valla adamlar baksana abi. Çatır çatır insan doğuruyorlar. Allah abi. Ne la bu? Şunu da al. Bunu da aç bakalım neler var. Hmm, gidelim. Gidelim. Gidek gidek gel gidek.
Nereden bildin?
Neyi bildim?
Şu pusuyu.
İki tarafı da biliyorum.
Kurtlar Vadisi Pusu izledim çünkü oradan.
Ha.
Oradan biliyorum.
Yani, çok mu masum öldürdün?
Ha.
Evet diyorsun yani.
Orası sana kalmış.
Hı, mermi bulduk. Çok iyi. Buraya bakalım. Ne deniliyor?
Şerefsizler burada zıbarıyor galiba.
Arttırılmış saha içi ilk yardım tedbiri etkinliği.
Eskiden yani.
Atel kullanma. Atel yaralı vücut bölgelerini dengede tutmak için kullanılır. Esnemeyen malzemeler destek için uygun görülse de sarılmış kumaş bunların yokluğunda yeterli olacaktır falan lan. Artel. He, tamam, şu tahtaları bacağın arasına geçiriyor, sıkıştırıyor iple. Şey gibi. Ne deniyor ona? Alçıya almak gibi yani. Ne la?
Ah, ama bunlar hastalıklı değilmiş.
Oğlum sizin geç gel gidek gel sikerim ya.
Boş ver sen.
Ne biçim yani.
Devam edelim.
Ne oldu? Kaçmadık ya.
Kızım bak vallahi vuracağım artık ha, yeter lan.
Bir dur da önden ben gideyim. Ve çok bağırıyorsun.
Tamam.
Lan bir sözümüz ne lan?
Gidelim. Burada üstte neler var?
Islık çaldım.
Oh, uh, al sana dergi buldum.
Ha, sinirime dokunacak bir şey daha.
Ters çevir bakayım. Bunu Ellie'ye verek. Burada ne varmış? Okuyalım bakalım. Biz açlıktan ölmeden önce gebereceksiniz. Ne diyorsunuz lan siz? Gidelim. Aha, burada ne var?
Burada ne olmuş?
Vay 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 vay. Ne olmuş? Al Ellie, sana dergi vereceğim.
Avcı dostlarının işi mi bu?
Hoşmuş. Hayır, bence ordunun işi bu.
Veremiyor muyum?
Bunca insanı niye öldürsünler?
Sana veririm.
İçeri herkesi alamazsın.
Sebebi bu mu? Neydi o?
Ne oluyor la?
Olamaz.
Ananı sikeyim.
Eli eğil.
Ateş etmeyi nereden öğrendin?
Lan bir siktir git.
Oğlum koca gruba sıktın, <laughs> birini bile vuramadın.
Bak vururum seni.
Birini vururum. Ya da dur bakayım. Gel bakayım buraya. Çok iyi öldürüyorum lan, hiç duymuyorlar ha.
Siktir ya.
Çok güzel.
Olamaz. Ah! O da kim lan?
Bir gördün mü lan beni? Oğlum kimse.
Yan göt herif!
Sakin ol. Oğlum sikerim lan seni. Yavşak ağzı seni. Of, ağzı fena parçalandı ha.
Köprü uzak görünüyor.
Yavaş yavaş.
Vay be. Askersiz kontrol noktası da bir garipmiş.
Çoğu karantina bölgesi bu şekilde.
Burada ne varmış? Alalım bakayım.
Burası boşaltılalı epey olmuş.
Hmm, zımpara alalım. Bunların hepsini alalım.
İstihkakımızı verin.
Yozlaşmış pişler. Gidelim babacan.
Ne yazıyor burada? You'll defect stare. Bizi açlıktan ölmeden önce gebereceksiniz. Burada kırım yaşanmış. Şuradan geçelim bakalım.
Avcıları duydum.
İşte bu kadar. Vay be. Öldürmese miydi?
Gidelim, gidelim, gidelim.
Aramıza katılır.
Gidelim.
O kız bizi uykumuzda boğar.
Oğlum. Siz ne anlatıyorsunuz be oğlum? Gel bakayım hele. He, lavuklara bak. Bak hele bak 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 bak. Gel lan. Dur şuradan. Gidelim. Gel bakayım oraya. Şşş. Vallahi öldürürüm ha.
Dinle beni. Anlaşabiliriz, tamam mı?
Oğlum. Ben direkt öldürürüm, anlaşmam. Ananı sikeyim. Geldi. Geldi lan, vurdu lan şuna. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Çok güzel. Siktir, bir tane daha orada. Bu eleman ayıkmadan hemen öldürmemiz lazım. Ee, gel biziz biz.
Sağ ol.
Kurt adam. Al ananı siktimin çocuğu seni. Al amına. Bir tane daha. Al orospu çocuğu. Çok iyi. Oku bakayım. Hainlerin kaderi budur. Hainlere yardım etmeyen cezası ölümdür. Falan filan. Cart curt. Kapat. Gidelim.
Patrona göre büyüme vakti gelmiş.
Yeni patrona bak.
Yemeğimizi vermezseniz daha çok insan ölecek.
Hep aynı terane.
Buradan.
Ne bileyim, çıkışları tutan yeterince adam var. Yani bölgeyi büyütebilirmişiz.
Bize bir faydası olacak mı peki?
Bilmem ki, benzin falan buluruz.
Ok.
Jeneratörleri açarız.
Çok iyi. Oku hiç kullanmadık bu arada ha.
Jeneratörleri çalıştırırsak film falan
Kullanacağız ama. Bunun da vakti var yeğenim.
Boşa heves. Büyüme muhabbetine o kadar tutuldum ki artık.
Nerede bunlar?
Ne zaman denesek tonla adamımızın boş yere öldüğüyle kaldık.
Solunda.
Hmm, tamam sağ ol Elle.
Belki de bu seferki farklı olur.
Beklentilerini yükseltme delikanlı. Daha uzun yaşarsın.
Bunu şöyle yapalım bir. Oğlum siz ne konuşuyorsunuz ya? Al şunu. Neyse gerek kalmadı. Gel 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 gel.
Sus sus sus. Sus lan sus. Öldür bunu. Bunlar niye maske takıyor? Gidelim bakayım. Aa, şurada. Gidelim gidelim. O, o ne lan? Oha. Ha, boruymuş. Tamam. Boruyu da alalım. Çok iyi bir borumuz oldu arkadaşlar. Güzel. Şimdi seni de öldürelim mi? Ananı sikeyim. Şöyle geçelim. Gel lan buraya. Bir tane daha patlat şunu. Çok güzel. Oğlum iki vuruşta adam öldürebiliyoruz ya. Neyse. Bunlara bakalım. Ne var burada? Al. Çok güzel. Mermimiz baya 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 oldu. Güzel bir şey. Şöyle ilerleyelim. Sanırım çıkış noktasına geldik mi? Gel hele. Aha, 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 aha. Gel amına koyayım seni, gel. Tamam, bir orospu çocuğu daha öldü. Devam. Ne diyor? Frankenstein bin bir Arabian Nights sinema salonu. Ananın. Oha oğlum ne kadar çoksunuz siz ya. Uf. Görecek mi beni? Görmeyecek inşallah. Öyle yapabiliriz. Şu eleman inşallah görmez. Vallahi orada bile olmadı, güzel.
Silah var.
Karşımızda biri var. Bunları da öldürelim. Ne? Geç. Ne lan? Al.
İlerliyorum.
Güzel. Gel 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 gel. Koşarak koşarak. Koşarak koşarak gel canım gel.
Aman tanrım.
Ya aman tanrım. Biz biliyor muyduk bu aman tanrım? Böyle öldürsün. Kardeş.
Çok ucuz atlattık.
Hadi gidelim.
Evrenin bir ucundan diğerine. Dayan ve hayatta kal.
Aynen.
Anlamadım.
Ne diyorsun? Anlamadım ben.
Çizgi roman var ya. Kahraman aynen böyle diyor.
Hı.
Dayan ve hayatta kalma.
Evet.
Bugünleri görmüş. Vizyonluymuş ya.
Yat, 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 yat. Başkaları da var.
Elemanlar çete.
Tamam. Bizi görmediler.
Huh. Köprü orada. Daha da yaklaştık.
Savage Starlight filmi. Ha, o kızın okuduğu şey burada.
Devam edelim hadi.
Çizgi roman.
Buradan atlayamam.
Şuraya çıkarsam kalası oynatabilirim.
Nereye? E, aha. Bir şey oluyor. Ne oluyor? Askerler geçiyor. Galiba alalım şunu. Gidelim.
Ne oluyor be? Resmen hiç rahat yok.
Gidelim gidelim gidelim. Bas. Bunlar katliam peşindeler. Atla Eli. Eli atlasana.
Ne yaptın öyle ya?
Atla. Otelden geçeceğiz.
Hmm, tamam.
Tamam mı? Tamamsa devam.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life.